Dünya koronavirüs salgınıyla mücadele ederken iç savaşın onuncu yılındaki Suriye'de Beşar Esed rejimi belki de en zor dönemini yaşıyor. Suriye'nin en zengin iş adamı ve Esed'in kuzeni olan Rami Mahluf'a yönelik tasfiye operasyonu, derinleşen ekonomik kriz ve Rusya ile yaşanan sorunlar ülkenin yeni gelişmelere gebe olduğuna işaret.
نحن اليوم شو الشيء اللي عم يطالبونا فيه هن الدولة؟ هل هن محقين؟ أكيد مو محقين، لأنه هن عم يرجعوا على عقود تمت بموافقة الطرفين وإرادة الطرفين، ولا يحق لأحد أن يغير هذا الشيء.
Rami Mahluf, rejimin güdümündeki ekonomik yapının sembol ismi. Baba Hafız Esed bin dokuz yüz doksanlarda ekonomik imtiyazlar sağlayarak ailenin servetini Mahluf'un üzerinden büyütmeye başladı. Öyle ki iki binli yıllarda Mahluf, Esed ailesi adına ülke ekonomisinin yarıdan fazlasını kontrol eder oldu.
Rami Mahluf yüzde altmışını kontrol ediyor ülke ekonomisinin. Bütün stratejik sektörler Rami Mahluf'un kontrolünde. Telekomünikasyon, finans, gayrimenkul, turizm, e, silah satışları ve tabii rüşvet dendiğinde, yolsuzluk dendiğinde bunun simge ismi Suriye'de Rami Mahluf.
Nitekim iki bin on bir Halk Hareketi'nde tepkilerin odak noktasında Esed'le birlikte Mahluf bulunuyordu. Mahlufsa o dönem rejim değişikliği isteyenlerle sonuna kadar savaşma sözü vermişti. Rejimin Şebbiha milislerini fonladı, ordunun açıklarını kapatmak için seferber oldu. Ancak Rusya ve İran'ın yenilgiden kurtardığı rejim içinde daha da güçlenmeyi bekleyen Mahluf büyük bir sürprizle karşılaştı. Önüne yüzlerce milyon dolarlık vergi ve haraç talepleri konuldu. Talepleri karşılamayınca kara para aklama ve terör finansmanıyla suçlandı. Bazı mal varlıklarına el konularak ihalelerden men edildi.
Aslında e, iki, iki farklı e, güç odağı gibi gözüken e, işte hem e, ekonomik güç hem de politik güç aslında tek bir güç e, ve tek bir kişi tarafından kontrol ediliyor. O da Beşar Esad'ın kendisi. Beşar Esad burada daha fazla koltuk mücadelesi verirken Rami Mahluf oradan Beşar Esad'dan ayrı bir e, alan kurdu kendisine.
أنا بقول لهم يا جماعة والله أسلوب هذا ما لازم يصير، هذا ظلم، هذا استخدام سلطة بغير محلها.
Rejimin en büyük oligarkı Mahluf'un başına gelenler Esed ailesi içindeki güç kaymasının işareti. Ekonomik iktidar savaşında Mahluf'un en büyük rakibi ise Beşar Esed'in eşi Esma Esed. Esma, yakalandığı kanseri yenmesi ve kayınvalidesi Enise Mahluf'un ölmesiyle rejim ve elitler içinde hızla güçlendi. Akrabalarına Suriye pazarında ciddi imtiyazlar sağladı. Yakın çevresiyle Rami Mahluf'un servet yaptığı telekomünikasyon gibi sektörlere de giren Esma, Mahluf'un hükmettiği ekonomik iktidarı ele geçirme peşinde. Öyle ki Esma Esed, dünyaca ünlü Game of Thrones dizisinin hırslı karakteri Cersei Lannister'a benzetiliyor.
Bu kavganın aslında Esma Esad değil, bizatihi beş, kavganın arkasında Beşar Esad'ın kendisi var. Yani Esma Esad'ın belki bahane olarak kullanıyor.
Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin yaptırım listesindeki Mahluf'un nerede olduğuysa bilinmiyor. Görüldüğü tek ortam sosyal medyadan yaptığı paylaşımlar. Bir zamanların iktidar timsali artık sadece Beşar Esed'e yalvardığı ve rejim destekçilerine kendine acındırdığı videolarda görülebiliyor. onuncu yılındaki iç savaşın getirdiği yıkımın altında ezilen Esed rejiminin hazinesi boşalmış durumda. Buna karşın iç uzlaşma yerine İdlib'de görüldüğü üzere savaşa devam etmeyi tercih ediyor. Birleşmiş Milletler'e göre halkın yüzde sekseni yoksulluk sınırı altında. on milyon kişi yeterli gıdaya erişemiyor. Suriye lirasının dolar karşısında gittikçe artan kaybı ise rejim ekonomisinin çöküşüne işaret. bir Ocak'ta bir dolar yaklaşık dokuz yüz Suriye lirasına denk gelirken son günlerde üç bini aştı. iki bin on birden bu yana Suriye lirasının dolar karşısındaki değer kaybı yüzde beş bin dokuz yüz. Rejime ve destekçilerine yeni yaptırımlar içeren ve on yedi Haziran'da A B D'de yürürlüğe giren Sezar Suriye Sivil Koruma Yasası da Suriye lirasının çöküşünü hızlandırdı. Lübnan'daki ekonomik kriz ve bankacılık sektörünün dibe vurması da rejimi sarsan bir diğer etken. Zira Suriye'nin dünyaya çıkış kapısı olan Lübnan bankacılık sistemindeki mevduatın en az dörtte biri Suriye kaynaklı. Alım gücü yok olan halk, rejimin en güçlü olduğu Şam ve Süveyda gibi bölgelerde protestolara başladı.
Esed rejimini askeri çöküşten kurtaran Rusya'nın bu kez ekonomik çöküş yaşayan rejime ne sunacağı merak konusu. Rusya için tek çıkış yolu Suriye'de devlet kurumlarını yeniden yapılandırmak, orduyu yeniden örgütlemek ve işleyen bir devlet sistemi kurmak. Ancak Rusya kadar olmasa da rejim üzerinde İran'da söz sahibi. Rusya ve İran'ın desteklediği güçler Suriye'de aktif olarak doğrudan çatışmaya da girdi. Ancak Rusya kendi savaş maliyetlerini karşılayabilirken ekonomik krizdeki İran yüz elli bine yakın milisin yükünü çekmek zorunda. İran'a yakınlığıyla bilinen ve rejimin en büyük oligarkı Mahluf'a yönelik tasfiyede Rusya'nın rolünün de olabileceği iddiaları var.
Rami Mahluf gibi ki daha çok e, Rusya'nın rekabet halinde olduğu İran'a yakın bir isim ve e, yine İran'ın e, sahadaki milislerini finanse eden bir iş adamı. Dolayısıyla Rusya e, bu kaynakların, büyük e, çoğunluğu Mahluf'un elinde olan kaynakların İran'a değil e, doğrudan Suriye ekonomisini kurtaracak şekilde kullanılması ve hatta belki biraz daha kendisine doğru yönlendirilmesi konusunda bir beklentisi e, olabilir.
Kremlin'in en büyük mali baskı aracı ise rejimin borçları. Rejim yenilgiden kurtulmak pahasına Rus askeri yardımları için milyarlarca dolar borçlandı. Mahluf kriziyle gün yüzüne çıkan iktidar savaşında Rusya alacaklarını hatırlatırcasına bir hamle yaptı. Öyle ki Rusya Devlet Başkanı Putin, Suriye'deki Rus ordusuna ilave gayrimenkul ve deniz alanı sağlanması için talimat verdi. Baskıları artan Moskova, rejimden savaşmaya devam etmesi yerine yeniden kapsamlı ekonomik yapılanmaya gitmesini istiyor. Kremlin'in beklentileri Rus medyasındaki haber ve analizlere de yansıdı.
Rusya artık bu rejimi finanse edemez hale geldi. Suriye'nin en önemli e, ekonomik kaynakları e, hem Fırat Havzası hem de e, enerji kaynakları şu anda Amerikalıların, yani S D G e, güçlerinin e, elinde. E, sadece limanlar ve e, Syriatel gibi önemli şirketlerin gelirleri var ve bunların e, gelirleri ya Mahluf ailesine ya Esed ailesine gidiyor. Rusya e, artık bu iki aile cebinizdeki paraları çıkarın. Kim kimden gelirse gelsin artık bu savaşı siz finanse edeceksiniz. Mahiyetinde böyle basına haberler Putin tarafından e, haberler sızmaya başladı.
Siyasi çözüme yanaşmaması nedeniyle Batı ve Körfez ülkelerinden mali kaynak bulamayan Esed rejiminin ekonomik çöküşten kurtulması oldukça zor görünüyor.
Ekonomik iktidar savaşı içindeki Esed ailesi, Rusya ve İran'ın hakimiyet mücadelesi, halkın dayanılmaz hale gelen çaresizliği. Suriye yeni gelişmelere gebe görünüyor.